الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك ومن نعمره ننكسه في الخلق. وفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم ببركة القرآن العظيم بحرمة من أرسلت يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم بلغ مستوى ما قرأناه ونور.
Değerli dostlar, değerli akrabalar, değerli misafirler, değerli devletimizin erkanları, Sayın Valimiz, il komutanımız, ilimizin diğer protokol üyeleri, hepiniz başım gözüm üstüne geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki siz bizim dostumuzsunuz, akrabamızsınız. Allah'a binlerce şükür olsun. Elbette ki abilik zordur, kardeşlik de zordur ama sizi görünce insanın içi soğuyor. Allah razı olsun diyoruz. Cenazesini kaldıramayacak insanlar da var. Sizi görünce Allah hepinizden tekrar razı olsun diyorum. Ve sizden ricam, lütfen yemek yemeden gitmeyin. Yemeğimiz de hazırdır. Allah rızası için diyorum, yemek yemeden gitmeyin. Sayın Valime veriyorum. Tekrar hepiniz başım gözüm üstüne geldiniz. Allah sizden razı olsun.
Kıymetli hemşerilerim, Rabbim öncelikle hayrınızı kabul etsin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hepimiz bir pamuk ipliğine bağlı bir Rabbimin emanetini taşıyoruz. Rabbim ölümünde, evladında, malında, mülkünde hepsinin hayırlısını versin. Ben başta kıymetli başkanımız Savcı Bey olmak üzere bütün ailesine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Rabbim mekanını cennet etsin diyorum. Sizlerden de Allah razı olsun diyorum. Bizi güzel kılan, güçlü kılan bizim bu özelliğimiz. Allah razı olsun hepinizden.
Acıları paylaştıkça azalıyor, sevinçler paylaştıkça çoğalıyor sözünün gerçekten tezahür ettiği bir cenaze merasimi yaşadık. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Fitneye, fesata fırsat vermesin inşallah. Yani hakikaten şu manzara milletimizin hem dinimizin gereği hem kültürümüzün gereği atalarımızın yüzyıllar içerisinde biriktirdiği bu güzel özellikleri biz yaşattığımız sürece, bir ve beraber olduğumuz sürece inşallah Rabbim devletimizi, milletimizi, birliğimizi, beraberliğimizi ilelebet muhafaza edecektir. Ben tekraren merhum Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sizlerden de Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin diyorum. Sağ olun, var olun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. A'zamallahu ecrakum ve ahsene azâekum ve gafarallahu limeyyitikum ve ila ruhin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve hususan ila ruhil merhum. Lillahi Teala'l-Fatiha.
İsmail, İsmail, İsmail.
Barış, sen gel. Barış, sen gel yemek al.
Bu taraftan da zaten genç, her taraf, taraf.
Vallahi Ali abi. Sen iyisin?
Borç getir, bu borçları topla.
Vallahi şey dinle. Hadi mi? Estağfurullah.